Çalışmamıza başlayalım. 36 kez bu vuruşu yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Bunlar birçok meridyen aktifleştiriyor. Tiroiddir, bağırsaklardır. Evet. O kaburga, sırt bölgesi, sırt bölgemizi aktifleştiriyoruz şu anda arkadaşlar. Evet. Evet. Şu an avuç içimizdeki bütün meridyenleri aktifleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Harika. Evet. Şu anda birçok tiroidden tutun, sırt bölgemizden tutun, karaciğer, birçok organımızı aktive ettirdik. Evet, şimdi ovalayalım ellerimizi. Zihnimizi kontrol etmeyi başarırsak, zihnimizden geçen düşünceleri pozitif manada analiz etmeyi, filtre etmeyi başarırsak eğer, hayatımız renklenecektir. Ve problemleri çözebilme kabiliyetimiz gelişecektir. Gandhi'nin söylediği gibi, sözlerinize dikkat edin, düşünceniz olurlar. Düşünceler duyguya, duygular artık tavra, tavır karaktere ve karakter de sizin kaderiniz olur. Dolayısıyla biz önce neyle başlıyoruz? Sözlerimize başlıyoruz. Düşüncemizi arındırmakla başlıyoruz. O yüzden pozitif, negatif bütün her şeyi listeliyoruz. Hayatımızdaki pozitif cümleleri, negatif cümleleri ve şu anda kalp meridyenini aktifleştiriyorum arkadaşlar. <clears throat> Bir gün sadece meridyenlerle ilgili bir sunumum olacak. Sadece meridyenler. Hangi meridyenler hangi saatte daha iyi aktif çalışır? Hangi saatlerde ne yapmak gerekir? Saat saat meridyenlerin çalışmasını inşallah bir gün sözümüz olsun. Buradan çalışacağız. Mesela siz sabah eğer 7 ile 9 arasında yemiyorsanız, içmiyorsanız aslında mide meridyenin aktif olduğu bir saattir. Aynı şekilde Gece belli bir saatte özellikle sabaha doğru kalın bağırsak aktif olduğu bir saattir. Yani bizim belli saatlerde kesinlikle aktif olan şeylerimizi bilip ona göre hayatımıza yön vermemiz gerekir. Evet, şimdi kollarımızı ovalıyoruz. Evet, şimdi vuruşlar yapalım kollarımıza. Evet, harikasınız. Şimdi şu şekilde bağırsaklarımızı çalıştıralım. Günde 3 dakika saat yönünde şu şekilde yapacağımız bir ovalama ciddi manada kalın bağırsak, ince bağırsak aktive ettirir ve sindirimi kolaylaştırır. Karnınızı içine çekmek, hatta bunu 100 kez yapabilirsiniz. Bu şekilde içeri çekip hareket ettirmek ciddi manada sindirim sorunu olan arkadaşlar için tavsiye edilen bir şeydir ama bu yüzden önce belinizi güçlendirmeniz gerekir. Yanlış yerleri kullanarak aslında tabiri caizse belinizi zorlayabilirsiniz. Evet, şu bölgeyi yapalım. Pankreası aktive ettirelim. Evet, harikasınız. Göğsünüzü biraz kendinizi sever gibi yapın. Harika. Evet. Evinizdesiniz, rahat olun lütfen. Kasmayın kendinizi. Başınıza ne geliyorsa duruş bozukluğu veya vücut zırhından geliyor. O yüzden yumuşatın vücudunuzu. Korkmayın, kendinize kendinize zarar veremezsiniz. Şimdi biraz timusumuzu çalıştıralım. Bunu daha uzun vuruşlarla devam edebilirsin gün içinde. Bağışıklık sistemini güçlendirmek istiyorsanız timus bezinizin çok iyi aktif olması lazım. Sizin bağışıklığınızı güçlendiren bezin adına timus bezi diyoruz. O yüzden bu bezi vuruşlarla aktifleştirebilirsiniz. Evet. Hemen şu bölge için, sırt bölgemize. Böbreklerin üstünü şu anda aktif ediyorum. Evet. Şimdi aslında şu bölgeleri açtık. Ama üstü komple devam edelim. Sonra o bölgeye tekrar geleceğiz. Evet. Şu an terlemeye başladım. Siz başladınız mı bilmiyorum. Evet. Yukarı doğru. Yukarı doğru.
Yüzümüzün her yerinde meridyen uçları vardır. Bütün organların meridyen uçları vardır. Bunu her zaman söylüyorum. Bugün çok kullanacağınız burnunuzu, her zaman burnumuzu aktif edelim. Bakın alıyorum. Aynen böyle. Harika. Kulaklar. Arkadaşlar kulaklar kalp için, birçok organ için ciddi manada belli bir süre yaklaşık 100 kez iyice ovaladığınızda ciddi manada aktif edersiniz. Evet. Aynı şekilde saçlarınızı fleksiyon yapar gibi birçok organımızı aktifleştiriyoruz arkadaşlar. Birçok. Az buz değil yani. Kendinize bir rahatlık hissediyorsanız bu psikolojik de aslında olmak da iyi bir şeydir ama bu fizyolojiktir arkadaşlar. Tamamen beden şu an rahatlıyor. Hiç düşünce sağlık. Çok düşünce bütün hastalık. O yüzden düşünce yok. Düşünceyi tabiri caizse pozitif manada pozitife yönlendireceğiz. Ve pozitif cümle kalıplarını geliştireceğiz. Hayatımızdan bütün negatif cümle kalıplarını çıkartacağız. Ve hayatımıza güzel bir sayfa açıyoruz. Her şey olması gerektiği gibi. Evet, her şey olması gerektiği. Evet, şu arka bölgeyi, bu sizin ciğerlerinizin, akciğerlerinizin meridyenlerini harekete geçiren bir bölge. Ve inanılmaz derecede ciğerlerinizin açıldığını kendiniz göreceksiniz. Rahatladığını kendiniz göreceksiniz. Harika. Evet. Başımıza küçük vuruşlar yapalım. Şu bölgeye küçük vuruşlar yapın. Evet, şimdi aşağı doğru inmiyorum. Sebebine gelince normal ayaklarımıza devam ediyoruz. Evet, ayaklarınıza devam edebilirsiniz. Edin siz olmazsa ben bunu böyle göstereyim. Siz normal ayaklarınıza eğilerek yapabilirsiniz. Vuruş yapmaya devam edin.
Evet. Yerde ayaklarınızı geçen göstermiştim. Elinizi alın, oturun siz, oturun. Saat yönünde çevirin. Saat yönünde. Tabiri caizse bu şekilde saat yönünde ayağınızı güzelce ovalayın. Sonra tam K1 noktası dediğimiz, yani baş parmağın hemen nasıl tarif edeyim? Şöyle, bakın şöyle. Şurası, tam şurası. Tam şurası. Özür dilerim, ayağımı gösteriyorum ama yapacak bir şey yok. Tam şurası. Oraya baskı uygulayın. Baskı uygula oraya. İyice baskı uygula. Bu çalışma kalp için çok faydalı bir çalışma. İyice baskı uygula. Harika. Diğer ayağına geç şimdi. Diğer ayağına aynı şekilde saat yönünde ovalıyorsun arkadaşım. Saat yönünde ovalıyorsun. Hatta orada birçok nokta var. O noktalar <clears throat> ağız kokusu için bile faydalı. O noktaya masaj yapmak. O yüzden ayağınızı elinizden geldiği kadar masaj yapın. Çünkü orada da bütün organların meridyen uçları var ve iz düşümleri var. Otomatikmen siz ne yapmış oluyorsunuz aslında? Bütün organları aktifleştiriyorsunuz. Çevirmeye devam edin, ben konuşayım. Bütün organları aktifleştiriyoruz. Önce bu anlaşılmalı. Tekrar o noktaya parmağınızı basın. Acıyacaktır biraz, hiç önemli değil. İyice bastır, iyice. Ayağınızda o K1 dediğim, gösterdiğim noktaya. Harikasın. Elini bırak. Rahatladığını kendin görüyorsun. Aynı şekilde şu göğsün şurasına baskı uygula. Gözlerini kapat ve kendine zaten iyiyim, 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 zaten iyiyim. Zaten iyiyim, zaten iyiyim, zaten iyiyim, zaten iyiyim, zaten iyiyim, zaten iyiyim, zaten iyiyim. Zaten sağlıklıyım, zaten sağlıklıyım, zaten sağlıklıyım. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey olması gerektiği gibi. Harikasın. Şimdi ayağa kalkalım. Evet. Biraz geçen yaptığım şeyi tekrar yapmak istiyorum. Boynumuzu biraz çalıştıralım. Aynı hareket yok. Yana doğru. Kal orada biraz. Şimdi nefes al. Biraz daha gidebilirsin. Ver nefesi. Tekrar nefes al. Nefes verirken düzel. Şimdi nefes al. Ver nefesi. Evet, kal orada. Şimdi tekrar nefes al ve orada dur. Ver nefesi.
Nefes al. Harikasın. Nefes ver. Nefes al. Ver. Toparla. Tekrar nefes al. Ver. Tekrar al. Ver. Nefes al. Harikasın. Şimdi kolları yana doğru açalım. Evet. Yana doğru açalım. Ben şöyle görün diye şey yapıyorum. Yana doğru açıyorsun kolları. İyice aç, aç, aç. Ben yandan göstereyim. Yandan göstereyim. Evet, aç. Kollar tabiri caizse yanlara doğru uzuyor. Yanlara doğru. Çekiyorlar sanki. Evet, sanki çekiyorlar. Gözlerini kapatırsan daha iyi yaparsın. Bir daha nefes al. Evet, yana doğru iyice, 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 iyice çekiliyor. Şimdi nefesi ver ve kollar orada kalsın. Bir daha nefes al. İyice yanlardan çekildiğini hisset. Bu süper bir his, süper bir his. Ve inanılmaz vücudun rahatlıyor şu anda. Rahatlıyor, rahatlıyor, rahatlıyor. Şimdi nefesi ver. Rahatla. Kolları yavaş yavaş birleştir. Bir ağrı olmadığını kendin gördün. Oksijen gidiyor ve orada ödem olmaz. Orada ağrı olmaz. Şimdi aynısını yukarı doğru yapıyoruz. Evet. Yukarı doğru nefes al. Tut orada. Ver nefesi, ver, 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 ver. Güzel. Al nefes. Kolları yukarı doğru çekiyorlar. İmgele çekiyorlar sanki. Tut orada. Ver nefes. Bir daha al.
Tut. Ver nefes. Kolları rahatla. Şu an ne yaptık? Şu bölgenin kaslarını aktifleştirdik. Şimdi bugün çok kısa bir çalışma yapacağız. Bir çalışmayı bahsedeyim. Kendi enerjinizi bir tanımanızı istiyorum şimdi. Her şey yolunda mı? Evet. Diyen olabilir. Kadir bunları niye takıyor? Bu yüzden takılıyormuş arkadaşlar. O yüzden işe yarıyor yani. Evet. Elleri şöyle yap ama kendini serbest bırak. Rahat ol. Yani sıkma böyle, sıkma bak, böyle sıkma. Rahat ol. Eller şöyle. Şimdi yavaş yavaş arasını aç ellerinin. Çok güzel. Bu arada yapmayanlara söyleyeyim, yapın. Öyle okey mokey beğendi yapacağını ellerini böyle yap. Hadi bakayım. Evet, yaklaştır. Şu anda ellerini çekiyor sanki. Evet, güzel. Şimdi açmaya çalış. Bakın şu anda sanki arada bir manyetik alan hissettik mi? Evet, hissediyoruz değil mi? Hissetmiyorsanız sertsinizdir. Vücutta zırhlar vardır. O zırhların neden olduğunu, vücuttaki ağrılarınızın ana sebebi bu. Sırtınızda onu bunu taşımayı bırakın, indirin. Sırt ağrısı yaşamazsınız. Yaklaştır. İyice kollarının yumuşadığını hisset. Bak, hissedeceksin. Arada manyetik bir alan var şu an. Manyetik bir alan. Aynen gramofon gibi sanki. Elimi böyle çekiyorum. O da arada çekiliyor. Manyetik alanı hissediyorsun. Süper. Harika. O çok işe yarayacak şimdi. Biraz da açabilirsin. Biraz da açabilirsin. Aç, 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 aç. Çok güzel. Şimdi yaklaştır bakayım. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Çekimi hisset. Evet, işte o. Bak, çekim oldu. Bu senin enerjin arkadaşım. Senin enerjin, sen muhteşem bir varlıksın. Vücutta şu an enerji santralına acayip enerji üretiyor. Acayip. Oksijen bunu iyice arttırdı. Oksijen giderek o enerji oluştu. Sen o enerji için doğru kullanacağız biz. Metabolizmamızı güçlendireceğiz. Bazı kas gruplarımızı iyice açmasına yardımcı olacak. Harikasın. Bu biraz da artırılabilir arkadaşlar. Biraz da artırabilirsin. Biraz da artırabilirsin. Evet. Biraz daha artırabilirsin. Yaklaşıp. Şu anda o manyetik alan burada var. Harikasın. Şimdi aynısını harika birleştir. Birleştir. Aynısını şurada yapıyoruz. Kolları böyle yap. Şimdi bu bölgeyi açacağız arkadaşlar. Evet. Nefes aldım. Ver nefesi. Şimdi nefes al.
Alabildiğin kadar al, alamadığın yerde dur. Ne manaya geliyor? Kapasiten o kadar. O yüzden zorlama. Böyle zorlayarak bir fiziksel hareket yapma. Biz şu anda body çalışmıyoruz. Yani bir fiziksel bir temas yok. Oksijeni alabildiğim kadar olan kısım benim kapasitemdir. Burada durdun. Nefesi ver. Nefesi verirken nasıl veriyorum? Yine burundan ama karnım içeri çekiliyor. Tekrar nefes al. Biraz kapasiten artabilir ya da aynı kalabilir. Hiç önemli değil. Devam et. Ver nefesi. Kollar biraz daha dik olabilir. Al nefes. Harikasın. Ver nefes. Tekrar al. Tut. Ver. Al. Hissediyorsunuz değil mi? Buraya böyle oksijenin geldiğini. Bakın birçoğumuzda duruş bozukluğu var. Bu çalışmayla burayı güçlendirebiliriz. Öbür çalışmalar o kasları güçlendirmek, gerginlikle birlikte aynı zamanda seni yumuşatmak için yapılan bir çalışma. Ama bu ise şu bölgeyi açacak. Yani birçoğumuzun yana, oraya, buraya kaykılıyoruz. Düzeltelim vücudumuzu ve ne yapıyoruz? Bu bölgeyi bol oksijen servisi yapıyoruz. Tabiri caizse nefes alıyorum. Kapasitemin olduğu kadar fazla gitme, kendini kandırma. Bir tekrar ver, bir daha al. Tekrar ver, bir daha al. Ne zamana kadar? Ne zaman ki fark edersin biraz daha gidebildiğini, nefes alarak gidebildiğini, anla ki kapasiten artıyor.